Merhabalar. Gözaltı torbalanması birçok kişide önemli bir sorun. Göz altında şişlik, torbalanma, morluk, koyu renkli halkalar gerçekten herkesi rahatsız ediyor. Peki neden oluyor? Genetik sebepler olabilir, beslenme bozukluğu olabilir, az su içmek, çok fazla sigara içmek, alkol tüketmek olabilir. Uykuyu yeterince almamak yine gözaltı torbalanması yapabilir. Yine bilgisayar kullanmak, çok fazla telefona bakmak, mavi ışığa maruz kalmak, gece geç saatlere kadar uyanık kalmak, bunlar gözaltı torbalanmasının ana nedenlerinden biri. Gözaltı torbalarında ne yapıyoruz? Gözaltı ışık dolgusu yapıyoruz. Gözaltı mezoterapisi yapıyoruz. Özellikle ışık dolgusunda tek seansla bir yıla kadar başarı elde edebiliyoruz. Gözaltı mezoterapileri de minimum 3 seans olmak üzere en az 5-6 seans, torbanın büyüklüğüne ya da morluğun derinliğine göre, rengin koyulaşmasına göre 8-10 seansa kadar gözaltı mezoterapisi yapabiliyoruz. Fakat gözaltı mezoterapisi ya da dolgu yaptırmadan önce mutlaka iyi bir iç hastalıkları uzmanına başvurup gözaltı torbalanması yapabilecek olan endokrin bir bozukluğunuz var mı? Özellikle hipo ya da hipertiroidi bozukluğunuz var mı? Bir araştırmanız lazım. Yine Akdeniz anemisi, demir eksikliği anemisi gibi kansızlıkla seyreden durumlarda göz altında morluklar, koyu renk halkalar görebiliyoruz. Bunun dışında böbrek yetmezliği yine göz altında morluk sebebi olabiliyor. O yüzden öncelikle tahlillerin yapılmasını istiyoruz. Göz altında torbalanmamız varsa ilk yapacağımız şey tuzu kesmek. Tuz çünkü ödem yapıyor. Hem göz altında hem genel olarak vücudumuzun tamamında bir su toplanmasına sebep oluyor. Çay ve kafein tüketimini yine azaltmanız lazım. Gece geç saatlere kadar uyanık kalmamanız lazım. Bilgisayar ekranına, telefon ekranına çok bakmamanız lazım. En azından günde 8-10 bardak kadar su tüketmeniz gerekir. Eğer alerjileriniz varsa ve buna bağlı olarak göz altında şişliğiniz oluyorsa mutlaka öncelikle alerji tedavinizi yaptırın. Makyajlı bir şekilde asla uyumayın. İyi bir makyaj temizleyiciyle çok fazla ovuşturmadan gece yatmadan önce mutlaka makyajınızı temizleyin. Göz altının derisi çok incedir. Dolayısıyla hafif hafif masaj yaparak önce temizleyin, sonra gözaltı kreminizi sürüp öyle uyuyun. Güneş koruyucu kreminizi hem yazın hem kışın sürmeye dikkat edin. Gözaltı torbalanmasının olduğu günlerde o bölgeye soğuk uygulama yapmak, örneğin buz torbası koymak ya da soğuk bir kaşık yerleştirmek gözaltının şişliğini alacaktır. Yeşil çay içmek gözaltı torbalanmasının azalmasına, o bölgedeki ödemin inmesine yine katkı sağlayacaktır. Gözaltı torbalanmanızın ya da morluğunuzun sebebini önce araştırıp metabolik bir neden olmadığına eminseniz eğer gözaltı ışık dolgusu ve gözaltı mezoterapisi yaptırmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin, içten dışa sağlıkla güzelleşin. Hoşça kalın.